Herkese mutlu pazartesiler. Bayağıdır ben bir video atamadım. Bir hafta oldu yaklaşık. Ama burada çok yani ilginç olaylar gerçekleşti. Hem onlardan bahsetmek istiyorum. Hemen arkasından da şöyle bir cihaz var. Arıza söz konusu. Yani gerçekten basit bir arıza hem de birçok arızayı bir arada barındırdığını düşünüyorum. Her şeyi tek tek kontrol edeceğiz. Bu da yine bir kantar indikatörü. Kaç kiloluk olduğunu bilmiyorum. Sadece üstü geldi. Adaptörü gelmedi. Cihaz açılmıyor. Elektrik taktığımızda ışığı da yanıyor. Onun dışında hareket yok. Besleme sistemiyle ilgili genel bilgiler verebileceğimi düşünüyorum burada. Ben bir hafta falan video çekemedim, paylaşamadım da. E, iki sebepten dolayı bunu hani şey söyleyeyim, e, açıkça söyleyeyim. İnternetim yoktu. Şimdi biz e, şöyle bir şey yaşadık bu hafta. Özellikle TürkNet kullanıyorum. TürkNet'i de seviyorum aslında. Bugüne kadar vermiş olduğu hizmetlerden memnundum. Geçen hafta ilginç bir durum oluştu. TürkNet bir sürü kullanan vardır. Seven, seven de vardır. Gerçi sevmeyen de vardır ama ben de hani birileri bana söylesin de hani şunu şöyle yap, yaşayarak öğrenmeyelim, başımıza gelmesin istiyorum. O yüzden bir şey anlatacağım. İnternetim kesildi. Ben şey düşündüm ilk baştan, yani işte bir günlük iki günlük bir arıza vardır. İşte uygulama üzerinden yazdım. D S L bağlantısı gözükmüyor. Telefona baktım, telefon yok. Başvuruda bulundum, işte arıza kaydı açtım. Arıza kaydına cevap döndü. Ayın yirmi beşine kadar internet verilemeyeceğini, arızanın altyapıdan kaynaklandığını, yirmi beşine kadar eğer düzelme olmazsa ya da yirmi beşinde düzelme olmazsa tekrar yazmamı mesajla ilettiler. Yani beni birisi aramadı da bu konuyla ilgili. İkinci bir durum şu, altyapı çalışması falan da yok. Benim alt komşum, üst komşum, yan komşum, etraftaki herkesin interneti gayet güzel çalışıyor. Yani bizim internetimiz, biz hani düzenli ödeme yapıyoruz diye mi bizimki kesiliyor, onu anlamış değilim. İnternetim kesik, hala kesik zaten. Bu arada başka bir sağlayıcıya başvurdum. Daha ilginç şeyleri ortaya çıkardı. Şimdi biraz değişmiş sistem açıkçası. Yani bir yerde çok büyük kolaylık olmuş. Doğru, ben işi yadırgamıyorum ama bizim e-devlet sistemimizin çok iyi çalışmadığını düşünüyorum. Yani sistemde bayağı eksiklik var. Benim burada şikayetim e-devlet sisteminden birincisi şu. Biraz kalabalık yüklendiği zaman kullanıcılar sistem çöküyor. İkincisi de bir hata durumunda hiçbir bilgi alabileceğin bir yer yok. Sistem de sana şu şudur demiyor. Şimdi mesela şunu söyleyeyim ben size. Diyelim ki gireceksiniz E-Devlet üzerinden. E-Devlet üzerinden hattınızı veyahut da işte bu bağlantı servis sağlayıcınızı değiştireceksiniz. Artık oradan yapılıyor. Yani sistem sizi oraya yönlendiriyor. Sağlayıcı da oraya yönlendiriyor. Gelen bir şey üzerine, işte link üzerinden E-Devlet'e gidiyorsunuz. E-Devlet'te bunu onaylayacağınız bir bölüm var. E-onay başvurusu gibi bir şeydi galiba. Biraz uzun bir adı var. Oraya gireceksin, onaylayacaksın. Oraya girebilmek için E-Devlet şifren ve kimlik numaran yetmiyor. E, cep telefonuna gelen mesajla çiftli, yani çiftli güvenlikle giriyorsun yine. Ama bu yetmiyor. Oraya bağlanamıyorsun bir türlü. Diyor ki işte orada ya diyor kimlikle gireceksin ya e-imza ya da banka üzerinden gireceksin.
Bankacılık sistemi üzerinden. Bütün bankacılık sistemlerim üzerinden girdim, giremedim. Benim zaten onaylıydı. Kimlikle onaylı olduğu için ayrıyetten kimliğimi de onaylayamadım. Onu da kabul etmiyor sistem. Kimlikle de giremedim. Mobil onay için sim kartım değişmesi gerekiyor diye bilgi geliyor. Yani yeni bir sim kart almam gerekiyor. Oradan da ulaşamıyoruz ya da e-imza alacağız. E-imzada ayrı bir abonelik gerekiyor. Tabii bunları yapamayız. Yani bu kadar e, bunlara dahil olamayız. Sağlayıcıdan istedim tekrar işte bana şey gönderin. Kağıtlı olarak gönderin bunu. Klasik eskisi gibi kağıtlı olarak göndermek de istemiyorlar. Uzun sürecek vesaire diye. En sonunda artık iptal olmasına karar vermişken aklıma bir şey geldi. Bu E-Devlet'te kimlik numaranızla şirket kurulmasın veyahut da herhangi bir yerde ortaklık size açılmasın diye bir koruma sistemi var. Bir hafta uğraştıktan sonra bunu dedim bir deneyeyim. Denedim, açıldı. Yani bankacılık sistemi üzerinden girebildim. Ama bununla ilgili E-Devlet sana şunu söylemiyor. Yani şurada şöyle bir şey var. İşte şuna git, şunu tıkla ya da işte buradaki blokeyi kaldır. Yani bunun aklına gelmesine imkan yok yani. Evet, tam olarak ondan mıdır onu da bilmiyorum. Belki sistem düzeldi. Çünkü sürekli sunucu hatası veriyordu. Sunucularımız dolu diyordu. Yoğunluk var diyordu. Hatta ilk baştan şunu diyordu. Biz bu bankayı tanımıyoruz diyor. Girdiğim banka Q N B. Biliyorsunuz daha önce Finans Bank'tı. Sonra Q N B Finans oldu. En son işte Q N B'ye geçti galiba. Adı tamamen değişti. Oradan mı oldu? Başka bir şeyden mi oldu? Bankalardan giremedim. Oradan giremedim. Yapı Kredi'den giremedim. Tek bir banka olsa bir şey değil. Denizbank'tan giremedim. Yani giremedim de giremedim. Bugün şans eseri girdim oldu. Tabii internetim yine yok. Ama en azından geleceğine umudum var. <laughs> Belki bir gün gelecek. Ayrıyetten şu da var. İş yoğunluğu çok önemli. Şimdi şu anda mesela bir iş yapmıyorum. Burada konuşuyorum. Çok iş olsaydı orada bekleyecekti o işler. Bunu çekecektim. İşte sistemler, kameralar hepsini kaldıracağım vesaire toplayacağım. İşime bakacağım. Bazıları dışarıda olmak zorunda. Fabrikalara girdiğim zaman veyahut da oradaki durumu, pozisyonu da hani göstermek istiyorum aslında nasıl oluyor diye. Onun dışında şey istiyorum. Bu hafta köye gittim. Ağaç diktim. Ondan sonra ne bileyim işte bahçede uğraştım. Biber topladım. Bunların da işte videolarını çekmek istiyorum. Ama bunları çekemedim. Yani <laughs> hakikaten video çekmek için bu iş için e, ciddi bir zaman ayırmak gerekiyor. Bu tamamen ayrı. Çok kalabalık olduğu zaman da yapamıyorsun. Ya da akrabaların da olabilir. Yani e, böyle ilginç bakıyorlar ne yapıyor falan diye. Ya bir şey yapmıyoruz aslında işte yani her şeyi paylaşmak istiyorum. Yaş geldi geçiyor. İstiyorum ki bazı bilgiler edindik. Bu bilgileri toprağa götürmeyelim yani, değil mi? Herkes paylaşsın, herkes öğrensin. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Ama şeyi kesinlikle yapacağım. E, bitkilerle uğraşmak. Kendim zaten özellikle akvaryum konusunda çok uzun zaman geçirdim akvaryum hobisiyle ilgili. Yani belki otuz yıl falan geçirdim.
Hala da iki tane akvaryumum var evde. Ben özellikle mesela bitkili akvaryumu çok seviyorum. Bitkili akvaryum bakıyorum. Onunla ilgili yine e, bilgiler paylaşacağım. O konuda o kadar çok bilgi var ki yani paylaşılması gereken. Hem bir kaynak olur diye düşünüyorum hem de sürekli iş paylaşmamış oluruz. Sadece bunları paylaşmak da istemiyorum. Bazen bilgisayar paylaşayım, bazen başka şey paylaşayım. Hani o konularda da bilgiler aktaralım. Hadi başlayalım. Önce şuna bir bakalım. Bakalım ne varmış burada. Şimdi bu cihaz çalışmıyor. Bakalım gerçekten de çalışmıyor mu? Şimdi kablosu da bağlı, elektriği de bağlı. Şurada elektrik girdiği de belli. Ama bu cihaz niye çalışmıyor? Ona bir bakacağız. Şimdi cihazımızı açalım. Açıldı. Evet. Bir adet ön gösterge, bir adet anakart, bir adet de akü bulunuyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bundan on sene önce kafayı açtığımızda bunun içi komple böyle dolu olurdu parçalarla. EPROM'lar, işte ara parçalar, kod çözücüler, işlemcisi vesaire, işte trafolar dolu. İncik pincik uğraşırsın, bazen yapamazsın da yani. O kadar çok parça oluyordu ki içerisinde. Günümüz teknolojisinde artık her şey küçüldü. Hatta ben bundan on sene önce osiloskop kullanırdım her arızayı çözerken. Artık bugün osiloskop kullanmaya bile gerek kalmadı. İhtiyacım olan şey bir tane kaliteli kondansatör ölçen, yine dijital olarak osiloskop ölçen, bir onu da göstereyim ya. Şöyle bir cihazla çalışıyorum. Şöyle, şurada, şöyle. Bu, bu cihazın şunu şöyle söyleyeyim. Bir, herhangi bir şekilde atıyorum omaja geldiğimiz zaman kaç omu olduğunu anlamama gerek yok. Kendisi tamamen o skalayı ayarlıyor. Her şey için geçerli. E, kondansatör ölçebiliyorum. Bunda frekans ölçebiliyorum. Yine dijital olarak ölçebiliyorum. Herhangi bir şeyin derecesini ölçebiliyoruz. Ama onlar kayboldu, o parçalar. Onlar artık yok. Voltajını ölçebiliyorum. Ve en, en çok kullandığım şey amper ölçüyorum. Amper için de şu giriş geçerli. Ben bu an küçük amperleri pek kullanmam. Şöyle geleyim. Şu an voltajdayım. Bu cihaz ışıklı da güzel bir cihaz. Hem de pilli. İstenirse pil takılabiliyor. iki yüz yirmi voltla çalışıyor normalde şu anda. Herhangi bir şekilde pil bitti derdimiz o yüzden yok bunda. Ölçü aleti alacaksınız bu şekilde. Bu şekilde de alabilirsiniz. Evet, ama bunun içerisinde mutlaka kondansatör ölçen olsun. Yani şu kısım, şu kısım olsun. Çünkü çoğu kondansatörü ölçmek gerekiyor. Yani her kondansatör şişmiş olmuyor. Yani patlamış olmuyor, kararmış olmuyor. Kondansatörleri şu kısımda tek tek ölçebiliyoruz. Kondansatörü ölçmeyi gösteririz bir ara. Ama kondansatörü ölçerken çoğunlukla çıkartmak gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Her kondansatörü değiştirmekten kurtuluyoruz bu sayede. Sağlamsa değiştirmiyoruz. Şimdi şöyle geldik. Cihazımızın ışığı yanıyor. Yine dönelim buraya. Buradan devam edelim. Bu arada ben hafta sonları genelde şunu çekmeyi unutmuşum buraya. Bunu da buraya alalım. Şimdi başlayalım. Şimdi burada neye bakalım önce? Şimdi bu voltajımızı taktık. Bakın burada bir de böyle bir cihaz var. Bunu, bunu da aslında söyleyeyim. Ben de bunu bir internette bir videoda gördüm aslında. Göstergeli voltaj çıkışımız var. Şöyle şuradan voltaj girişimiz var. Bu bizim verdiğimiz voltajı hem düşürebiliyor hem de yükseltebiliyor. Yani diyelim ki on iki volt verdiksek yirmi dört de alabiliyoruz çıkıştan. Ya da on volt da alabiliyoruz. İkinci bir güzel tarafı bunda geçen akımı ölçebiliyoruz. Şura-, şurası akım kısmıymış zaten. Şurası da voltaj kısmı. Mesela buraya geçtiğimizde, bunu buraya taktığımızda bakın ışık yandı. Az bir akım çekmeye başladı. Cihaz açıp kapadığında herhangi bir hareketlilik. Şimdi burada önce şuna bakıyoruz. Elektrik buradan giriyor fakat kartta var mı yok mu onu bir kontrol edelim. Evet, şimdi yirmi volt ayarladık. on iki volt giriş veriyorum zannedersem. Bir dakika, kaç veriyorum? Bunu on iki yapalım şuradan. Yükseltelim. on iki yaptım. Şuradan bakalım kaç volt gelecek. Önce girişe bakıyorum. Giriş soketinde bir sıkıntı var mı yok mu? Evet, giriş, girişte bir şey yok. Gayet normal. İçeriye bakıyorum sokete. Bir sıkıntı var mı yok mu? Herhangi bir sıkıntı yok gözüküyor. Şimdi giriş soketine bakalım. Evet, giriş soketinde voltaj var. İçinden size göstermek için şöyle kartı açacağım. Bakalım gözükecek mi yeteri kadar. Şimdi bakın şurada kartın üzerinde ilk hamlede kararma gözüküyor. Şu kısım. Şimdi şurada bir kararma var. Şu direnç. Şu dirence bakıyorum. Bakın şu dirençte de bir kararma var. Tam beslemenin altında. Şurada. Yani bu ne demek oluyor? Burada bir kısa devre gerçekleşmiş. Nereden gerçekleşmiş olduğunu henüz bilmiyorum. Ama şuna bakmamız gerekiyor. Acaba akü mü bunu kısa devre etti? Bir onu ölçelim. Nasıl ölçeceğiz onu? Biz aküyü çıkartıp dışarıda bir şarj denemesi yapalım. Bakalım aküde kısa devre var mı yok mu? Şundan anlayacağız onu şimdi. Bu arada şeyi unuttum. Şimdi diyeceksiniz ki bir önceki videoda işte adaptör altı voltluk şey aküsüne, ışıldak aküsüne işte yedi, yedi volt ver, yedi nokta dört volt verdik de buna niye on iki volt veriyoruz? Buna şunun için on iki volt veriyoruz. Bu kart öbür baktığımız cihazdan farklı. Bunda bildiğim kadarıyla şimdi deneyeceğiz tekrar. Bunda bir yerde regüle olması lazım. Ya arka yüzünde ya da ön yüzünde. Şundan geçen voltajdan anlayacağız onu ya da akımdan anlayacağız. Şimdi şöyle deneyelim önce bakın. Ben şimdi bunu söküyorum. Bir test yapacağım. Gerçekten de bu giriş on iki volt mu acaba? Çünkü adaptör gelmedi elimize. Bu gerçek bak çok önemli. Girişini bilmediğimiz bir cihaza kaç volt yüklenmemiz lazım? Kaç volt vermemiz lazım? İşte burada bu çok önem teşkil ediyor. Şu şeyleri çok seviyorum aslında. Şu klikli soketler. Şu ada akülerin şu klikli soketleri mükemmel bence. Geri çıkmıyor. Yani şuradan bastırarak çıkarmak gerekiyor. O yüzden böyle zorlamayacağız bunları tabii. Şöyle göstereyim. Şurada kliksi var. Bakın şöyle. Kliksli olanları çekerken mutlaka içerideki klikse basarak çıkartmanız lazım. Öbür türlü kopuyor kablo zaten. Şimdi şunu, şuna bakacağız. Akümüzü kontrol edeceğiz. Bunun sağlam olduğunu biliyoruz ama bunun sağlam olduğunu şu an bilmiyoruz. Aküye doğru voltaj vermemiz lazım. Önce doğru voltajımızı ayarlayalım. Şuradan çekilsin. Bunu biraz düşürelim aşağıya.
Bizim aküye vermemiz gereken maksimum voltaj her zaman altı volt. Bu dört buçuk ampermiş. Buna altı voltu geçerek akım voltaj vereceğiz. İçinden geçecek akım da şu kapasiteye göre belirleyeceğiz. Burada zaten altta yazıyor. Bakın ne diyor? bir nokta otuz beş maksimum çek diyor. Standby kullanımında da sıfır nokta altı amper diyor. Yani ilginç. Deneyeceğiz şimdi. yedi nokta dörde gelelim. yedi nokta dörtte voltajımızı verelim. Verdik. Geçen akıma bakalım. Geçen akım çok yüksek değil. Yalnız akü tamamen boş. Bir değişik bir durum oluşmuş. Şöyle bir deneyelim. Aküde hiçbir şey yok. Şuna bakalım. Bildiğimiz dolu olduğuna. Evet. Öyle olmalıydı. Tekrar şarj verelim. Akımın yavaş yavaş böyle yükseldiğini gördüğümüz durumlarda bilelim ki bu akü tamamen sıfıra kadar boşaltılmış. Yani cihaz hiç şarj almamış, akü sonuna kadar boşaltılmış ve en nihayetinde akü tekrar şarj alamayacak bir duruma gelmiş olabilir. Yani onu bilmiyoruz, yani şu anda olabilir diyorum. Bakın yavaş yavaş yükseliyor. Verdiğimiz voltaj yedi nokta otuz dokuz, yedi nokta dört. dört yüz miliamperlere geldiği zaman normalde durması gerekir. Evet, şu anda benim vermiş olduğum limite ulaştı. yedi yüz miliamperin üstüne çıktı. Bakalım verdiğimiz limit üç yüz yetmiş miliampermiş. Limitimizi yükseltelim biraz daha. Bakın kesti. Hala devam etsin yani ampere yüklenmeye. yedi nokta dört volt altı yüz altmış miliamperde hala üzerinden akım geçirmeye ve yükselmeye devam ediyor. yedi yüz miliamper ciddi anlamda zor. Yani şöyle söyleyeyim. Diyelim ki adaptörümüz bizim on iki volt bir amperlik bir adaptör olsun. Bir, bunu, bu adaptörün kapasitesinin neredeyse sınırına dayanmış oldu şu anda. E, bu cihaz da çalışacak. Göstergesi var, kartı var vesaire. Tam bir ampere kadar ulaşmış olacak yani bu cihaz çalıştığında. Yine kesti yalnız. Bir dakika. Onu da şey yapalım. Sınıra ulaşmış. Şuradan yükseltelim biraz daha. Yani bu sınır çok yüksek. Bu akü kısa devre olabilir. Yani tamamen akünün kısa devre olmasından kaynaklı olarak cihaza hasar vermiş olabilir. Ona bakıyoruz. Bu bir amperi geçerse bu iş olmaz. Olmamalı. Tamamen boş olduğu için de olabilir. Kısa devre olmuş da olabilir. yedi nokta dört voltta sekiz yüz elli miliamper yüksek bir değer. Cihaz olsaydı bu voltajı veren bu olmayaydı buradaki dirençler şu anda ateş gibi olmuştu yani. Çünkü oradaki direnç sadece işte dört yüz miliampere kadar, maksimum beş yüz miliampere kadar buna izin vermek üzere. Daha fazla olursa kopsun diye o direnç zaten. Bir yerde bu, bu yükselme son bulsun, dursun, patlaması engel olsun. Bu arada patlama dedim, yanlış anlaşılmasın. Bunlar patlamaz. Lityum bataryalar gibi değil. Herhangi bir şekilde ateş çıkarmaz, patlamaz veyahut da işte bir infilak durumu oluşmaz. Ama şöyle olur. Bu aküye çok yüklendiğimizde bu akü çok ısınıyor, şişiyor ve kendi siboplarını da kapatabiliyor. Sonrasında yapabileceği tek bir şey kalıyor. İçindeki asitli sıvıyı dışarıya boşaltmak. Aşırı iletken olduğu için kartın üzerine döküldüğünde veyahut da damladığında kartı tamamen kısa devre edecek. Ya da şu, şu da olabiliyor. Uzun sürede beklerse karta hasar da verebiliyor. Yani kimyasal olarak çözebiliyor kartın üzerindeki kanalları ve kartı tamamen çalışmaz hale getirebiliyor. Tamiri imkansız hale gelebiliyor. Dolayısıyla bunun patlaması bu şekilde. Patlar, şişer, içindeki asitli sıvı dışarıya akar ve zarar verir. Bunu üçüncü sene değiştirin. Yani çok sağlam olmasına bakmayın. Hala gidiyor demeyin. Yani gidiyordur ama o artık ömrünü doldurmuştur. Ne oldu? Bakıyoruz. Herhangi bir şekilde akım geçirmemeye başladı. Yani bu normalde ta şarj olacaktı. Ondan sonra duracaktı bu. Bu seviyeye düşecekti. Evet, içeride ısıyı hissedebiliyorum. İçeride kısa devre var. Şuradan bir ısı var. Yani şu ısıyı, nerede burada bizim ölçebileceğimiz bir şey vardı ama bakayım. Bir ölçelim bakalım. Isı farkını şu anlayabilecek mi? yirmi beş derece diyor. Buradan ölçelim. Bakın burası daha sıcak. Gereksiz bir sıcaklık var. Tam şu portun bağlandığı noktada. Ve akım zaten düştü. Yani akü bozuk. Çekelim. Tamamen sağlam olduğunu düşündüğümüz bir aküye bağlayalım. Ters bağlamayın hiçbir zaman. Onu size söyleyeyim. Dalgınlıkla ters bağlarsanız olmaz. Bakın doğru çalışan bir akünün üzerinden ve bu dolu yani. Olması gerekenden yarısı kadar akım geçiyor. Dolu olduğu için. Ve bir yerde yavaş yavaş sıfırlanacak ve akım duracak. Buna bakalım. Bakın hiçbir şekilde şarj yok. Bu akü şu an doldu. Dolması şu demek. İçindeki kimyasal reaksiyon artık sona ermek üzere. Şunun vermiş olduğu voltajla bunun içerisindeki voltaj eşitlendi. Bir dengeye ulaştı. Diyelim ki bu aküydü, düşüktü. Şöyle göstereyim. Bu düşüktü. Doldu, buraya geldi. Bu yüksekte olduğu için bunun içine akıyordu bu akım. Bunun içine aktı. Bunu yükseltti, yükseltti. Bu seviyeye geldi. Artık eşit olduğu için akım akmıyor. Yani ikisi de dengele, dengelenmiş oldu artık. Bunun şarj olma işlemi durmuş oldu neredeyse. Biz bunu biraz daha ayarlasaydık, atıyorum işte yedi nokta şuralara bıraksaydık, ayarlayamadım da bir saniye. Diyelim ki yedi nokta on diyelim şuradan bakın.
sıfır, sıfır nokta dört miliamper. Biraz daha düşürelim. Şuralarda bırakalım. Biraz daha düşürelim. yedi diyelim. Evet. Biz bu akü için yedi volt verseydik tam dolduğunda şarj tamamen kesilmiş olacaktı. Yani herhangi bir artı bir devreye ihtiyacımız olmadan sistemi durdurmuş olacaktık. Şöyle, normal şartlar altında şarj devrelerinde şu olmalı. Şarja başladık. Tamamen boşken çok yüklenecek akıma. Ama şarj sistemine dememiz lazım ki başladığında şöyle üç yüz miliamperle başla. Sonra üç yüz miliampere kadar geldikten sonra ben seni serbest bırakıyorum. Artık normal devam edebilirsin diyebilecek bir şarj sistemine ihtiyaç var. Bunda bu var mı bilmiyorum. Bu, bu bunda çalışacağı sistemde onlara da bakacağız. Bunu şimdi böyle kenara koyuyorum. Yeniden buraya dönüyorum. Bakın şimdi şurada demin göstermiştim. Şimdi şurada bir tane direnç var. Yanmış gibi gözüküyor. Bir onu ölçelim bakalım. Evet, şimdi tekrar geldik bu kısma. Bu kısımda şunu yapacağız. Normal şartlar altında elektrik verdiğimizde çalışmayan bu cihaz şimdi bu parçayı değiştirdikten sonra ne yapacağına bir bakalım. Yani en azından kart burada elektriklenecek mi? Burada belli olacak. Evet, şimdi şunu alalım. Şu voltaj vericiyi bir ucunu bulalım. Nereye gitmiş bu? Bulmaya çalışıyorum. Buldum sayılır. Evet, şarjda akü bıraktığımız için orada. Şimdi bunun artısına şuraya düğüm atmıştım ters bağlamamak için. Artıyı artıya verdim. Buradan da eksiği eksiye verdim. Ve bunu cihazın arkasından Cihaza ulaştırdım. Bakın ışığımız yine normal olarak yandı. Şimdi açalım bakalım ne gösterecek. Evet. Şu an artık açıldı. Yani oradaki arıza tamamen şeyden kaynaklıymış. Tam gözükmüyor galiba. Şöyle ortaya alayım. O direncin yanık olmasından kaynaklıymış. Şimdi burada cihazın ne kadar akım çektiğini görelim. Bakın cihaz sıfır nokta sıfır bir ya da iki arasında sıfır nokta on beş miliamper, sıfır nokta sıfır on. Diğer yapmamız gereken şey aküyle ne kadar akım çekecek ona bakacağız. Cihazı kapatalım, elektrikten çekelim, bir sussun. Akü bağlantı uçları gelsin. Bunu yapmayalım. Daha boş bir aküyle test edelim bunu. Onu şimdi doldurduk. Şu daha güzel olacak boş akü. Ne kadar boş olduğunu da bilmiyorum gerçi ama. Yani var bunda ama yine de bayağı bir boş tut diğerlerine göre. Ters bağlamadan kırmızıyı kırmızıya, siyahı siyaha olacak şekilde bağlıyoruz. Cihaz zaten elektrik geldiği için çalıştı. Şimdi burada bize şu kısım lazım. Biz yine elektriği arkadan veriyoruz. Taktım. Akıma bakalım. Düşük bir akım. Yükseltelim. Bakıyorum. Evet, şu anda bakın sekiz voltta yüz elli miliamper akım çekiyor. Sanırım dokuz volt olacak. <laughs> dokuz voltta bakalım. Evet, iki yüz, iki yüz on miliamper dolu olduğu için de e, sıfır nokta iki yüz miliamper, yani iki yüz miliamper, iki yüz miliamperle başladı. Bu doğru. Boş olsaydı da dört yüz ile falan başlardı muhtemelen. Buradan şunu anlıyoruz. Bu cihaz dokuz voltluk bir aküyle çalışıyor. Doğru, doğru voltajı dokuz voltluk. Biz buna daha yüksek voltaj versek, diyelim ki on iki volt verseydik, daha yüksek bir akıma ulaşacak. Zaten bakın sarı yandı, limitleme çalıştı. dört yüz miliamperin üzerine geçti. Tam olarak görelim, bakalım limiti kaldıralım. Ne kadar yani al çok yani yedi yüz miliamper bu akünün, e, bütün içindeki sistemi bozacak bir akım, gerek yok. Bunun doğru voltajı dokuz volt. dokuz voltta devam edeceğiz çalıştırmaya. Evet, şarj da başladı. Cihaz da çalışıyor. Kapatıp tekrar açalım. Görüldüğü üzere çalışıyor. Işık kırmızıdan yeşile döndü. Bu da şunu gösteriyor. Aküyü doldurdum diyor. Daha da doldurmayacağım diyor. Yeterli bu akım, o akü için diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bakın ben bunu akü takılı değilken çekeceğim. Bakın ne olacak. Çekebilirsem tabii. Philips'li ya biraz zor çıkıyor. Çıktı. Evet. Hala yeşil yanıyor gördüğünüz gibi.
Yani doğru bir çalışma şekli bu. Takıyorum. Evet, kırmızıya dönmüyor. Normal şartlar altında diğer türlü şey olacaktı. Boş bir akü olsaydı kırmızıya dönecekti burası. Kırmızıya dönmediği için çalışma sistemi gayet düzgün. Böyle bir arızayı da bitirmiş olduk hep birlikte. İzlediğiniz için teşekkür ederim.